Merhaba sevgili arkadaşlar. Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda on birinci sınıf tarih dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularını birlikte çözeceğiz. Soruların P D F'leri açıklama kısmında mevcuttur. İndirip çözebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızı beğenirseniz, abone olursanız, arkadaşlarınıza önerirseniz, yorum yaparsanız biz de mutlu oluruz arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Ve birinci soruyla başlıyorum arkadaşlar. Fransız İhtilali'nin sonuçlarından iki tanesini yazınız arkadaşlar. Bu banko sorudur. Yazalım arkadaşlar. Bir, milliyetçilik fikrinin yayılması sonucu çok uluslu imparatorluklar parçalanmıştır. Biliyorsunuz. Bundan en çok etkilenen de arkadaşlar Osmanlı Devleti'dir. Milliyetçilik fikri eşittir Fransız İhtilali arkadaşlar. İkincisi, mutlak monarşi yerine egemenliğin halktan geldiği ilkesi benimsenmiştir. Yani meşrutiyet rejimi doğmuştur arkadaşlar. Meşrutiyeti de farkındalık olsun diye şöyle hatırlarım arkadaşlar. Meşru. Ne meşru? Kralın yanında halkın da kanun yapar, yasa yapar duruma gelmesi meşrulaşmıştır arkadaşlar. Meşrutiyetle. Bu da Fransız İhtilali'nin bir diğer sonucudur arkadaşlar. İkinci soruya geçiyorum. Fransız İhtilali'nin fikir adamlarından iki tanesinin adını yazınız. Jean-Jacques Rousseau arkadaşlar birincisi. Eserinin adı da Toplum Sözleşmesi'dir. Genel kültür olsun diye kodlayalım. Bakın Rousseau, bakın harfler bir araya toplanmış, toplum olmuşlar. Toplum Sözleşmesi kimin eseridir? Jean-Jacques Rousseau, bakın toplanmış Toplum Sözleşmesi onun eseriymiş arkadaşlar. İkinci kişi Montesquieu'dur arkadaşlar. Bu adamın eseri de, bu aydının eseri de Kanunların Ruhu'dur. Montesquieu, Kanunların Ruhu adlı eserin sahibidir. Atatürk öğrencilik yıllarında bu kitapları okumuştur. Ve arkadaşlar Cumhuriyet Türkiye'sini kurmuştur. Üçüncü soruya geçiyorum. Fransız İhtilali'nin getirilerinin diğer Avrupa ülkelerinde de kabul görmesine neden olan ihtilallerin genel adını yazınız diye sormuşum arkadaşlar. Bu ihtilaller bin sekiz yüz otuz ihtilalleridir. İşte milliyetçi devletler, milli devletler kurulmuştur. Diğer Avrupa ülkelerinde meşrutiyet rejimlerine geçilmiştir. Laik devlet anlayışı güçlenmiştir arkadaşlar.
Dördüncü soruya geçiyorum. Sanayi devriminin sonuçlarından beş tanesini yazınız arkadaşlar. Sanayi inkılabının sonuçlarından beş tanesini yazınız diye sormuşuz. Bir, ham madde ihtiyacını karşılamak için sömürgecilik başlamıştır arkadaşlar. Fabrikalar önem kazanırken küçük tezgahlar önem kaybetmiştir arkadaşlar. Bakın fabrika varsa neye ihtiyaç vardır? Orada işlenecek ham maddeye ihtiyaç vardır. Onu bulmak için de bakın ne kurul, ne gelişmiştir? Sömürgecilik arkadaşlar yayılmıştır diyoruz. E, fabrika varsa arkadaşlar işçi sınıfı ortaya çıkar mı? Evet çıkar. Bunu da kolay hatırlarız. İşçi varsa onların haklarını savunmak için arkadaşlar sendikalar kurulur mu? Evet, o zaman sendikalaşma ortaya çıkmıştır diye de yazabiliriz. Köyden kente göç artmıştır. Evet, fabrika neredeyse arkadaşlar göç oraya doğru artar. İşte İstanbul bölgesi sanayi bölgesi olduğu için bakın Türkiye'nin dört bir yanından insanlar oraya göç eder arkadaşlar. Bunları yazabiliriz. Beşinci soruya geçiyorum. Osmanlı Devleti modern orduya geçerken hangi ülkeden uzmanlar getirerek ıslahatlar yapmıştır? Bu ıslahatlardan iki tanesinin, bu ıslahatçılardan iki tanesinin adını yazınız. Fransız uzmanlar getirmiştir arkadaşlar Osmanlı Devleti. Olaya Fransız kalmamışız bakın. Ülkeyi hatırlamak için olaya Fransız kalmamışız ıslahat yaparken, modern orduya geçerken arkadaşlar. Kişileri hatırlayalım. Comte de Bonneval birinci arkadaşlar Mahmut döneminde gelmiştir ve Humbaracı ocağını kurmuştur. Aynı zamanda Osmanlı'daki ilk askeri teknik okul olan Hendesane'yi kurmuştur arkadaşlar. Humbaracı Ahmet. Kon, e, Baron de Tott arkadaşlar bir diğer Fransız. Bu da sürat topçuları oku, e, ocağını kurmuştur. Tot, top, sürat topçuları ocağını kurmuştur. Baron de Tott'u da böyle hatırlayabiliriz. Osmanlı Devleti'nden ilk bağımsızlık ve ilk özerklik kazanan milletlerin adını ve bunun gerçekleştiği antlaşmanın adını yazınız diye sormuşuz arkadaşlar. bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması ile Yunanistan bağımsızlık, Sırbistan özerklik kazanmıştır arkadaşlar. Edirne Antlaşması'nı hatırlarsak işimiz kolaylaşır. Edirne Yunanistan'a sınır değil mi arkadaşlar? İpsala kapısı. Edirne bana Yunanistan'ı hatırlatır. Yunanistan bana Edirne'yi hatırlatır. Yunanistan ilk bağımsız olan millettir Osmanlı'dan. Sırbistan da bu anlaşmayla özerklik kazanmıştır arkadaşlar.
Yedinci soruya geçiyorum. Osmanlı Devleti anayasal ve parlamenter sisteme hangi olay ile geçmiştir? Yazınız. Cevaplayalım. Birinci Meşrutiyet'in ilanı ve Kanuni Esasi'nin kabulü ile geçmiştir arkadaşlar. Biliyorsunuz bin yedi yüz seksen dokuzda Fransa'da Fransız İhtilali olmuş. Orada meşrutiyet rejimine geçilmiş ve anayasal düzene geçilmiştir. Burada da arkadaşlar Osmanlı Devleti bin sekiz yüz yetmiş altıda birinci Meşrutiyeti ilan etmiştir. Yani parlamento meclis sistemine geçmiştir. Aynı zamanda meclis arkadaşlar e, ne yapmıştır? Kanunu Esasi'yi yayınlamıştır arkadaşlar. Bakın esas kanun, anayasa, anayasa arkadaşlar. Sekizinci soruya geçiyorum. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'ndan bir diğer deyişle doksan üç Harbi arkadaşlar. Bu savaştan sonra imzalanan Berlin Anlaşması ile Osmanlı'dan bağımsız olan üç ülkenin ve üç şehrin adlarını yazınız arkadaşlar. Bakın doksan üç Harbi'nde üç ülke elimizden çıkmış, üç şehir elimizden çıkmış arkadaşlar. Bunları yazalım. Sırbistan, Karadağ, Romanya ülke olarak arkadaşlar bu üç ülke elimizden çıkmış. Bakın Sakar'a gelmişiz, sakarlaşmışız arkadaşlar. üç ülke doksan üç Harbi'nden sonraki Berlin Anlaşması'nda elimizden çıkmıştır. Şehirlerde arkadaşlar Kars, Ardahan, Batum, Kab'ı kaptırmışız arkadaşlar. Kab'ı kaptırmışız. Bunu da böyle hatırlayabiliriz. Dokuzuncu soruya geçiyorum. Os- aşağıdaki tarihsel olayları kronolojik olarak sıralayınız arkadaşlar sorumuz. Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuzda olmuştur arkadaşlar. Neydi? Kral kendi gücünün yanında bir gücün varlığını kabul etmişti değil mi? Kimdi o? Meclis, milletvekilleri mecliste arkadaşlar. İşte bu Fransız İhtilali'nin bizi nasıl etkilediğine bakalım. Bizi ilk olarak e, ne yapmış padişah? Senedi ittifak yapmış. Kiminle? Ayanlarla arkadaşlar. Yani padişah kendi gücünün yanında bir gücün varlığını ne yapmıştır? Burada kabul etmiştir. Senedi ittifakla bin sekiz yüz sekiz yılında. bin sekiz yüz otuz dokuz yılında da arkadaşlar Tanzimat Fermanı ilan edilmiştir. Tanzimat Fermanı içerikte neler var arkadaşlar? E, dil, din, ırk farkı gözetmeksizin herkes Osmanlı vatandaşı sayılacak. Bakın vatandaşlık bilinci. Bundan sonra herkes, e, her erkek askerlik yapacak arkadaşlar. Burada da e, yurttaş askerliğine geçilmiştir. Öyle hatırlayabiliriz. Islahat Fermanı ile de arkadaşlar gayrimüslimlere geniş hakları verilmiştir. Bunu içeriğinde kolay hatırlamak için bakın hep gayrimüslimlerle ilgili. O zaman ıslah etsin Allah bu gayrimüslimleri ıslah etsin. Islah kelimesi bana hep gayrimüslimleri hatırlatır. Buradaki arkadaşlar maddelerin e, çoğu gayrimüslimlerle ilgilidir.
Bir sonraki arkadaşlar aşama birinci Meşrutiyet'in ilanıdır. Bu da bin sekiz yüz yetmiş altıda Osmanlı Devleti artık ferman işini bırakıp ne işine başlamıştır? Kanuni esası yani anayasal düzene geçmiştir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası kanun esasıdır. Yukarıda da bahsettiğim gibi aynı zamanda Meşrutiyet Meclisi de açılmıştır. Meclisin içinde ne olur? Milletvekilleri olur. Yasayı kimler çıkarır? Milletvekilleri çıkarır arkadaşlar. O dönem Osmanlı Devleti geçmiştir. Birinci Meşrutiyet dönemi doksan üç Harbi nedeniyle arkadaşlar kısa sürmüştür. Yaklaşık iki sene sürmüştür arkadaşlar. Sonra otuz sene bir anayasasız dönem arkadaşlar ülkede gerçekleşmiştir. Sonra bin dokuz yüz sekiz yılında ikinci Meşrutiyet ilan edilmiştir. bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar da arkadaşlar ikinci Meşrutiyet dönemi yaşanmıştır Osmanlı Devleti'nde. onuncu soruya geçiyorum arkadaşlar. Aşağıdaki kelime ve kavramları açıklayınız sorumuz. Burada da e, içerik biraz fa-, içeriği biraz fazla tuttum arkadaşlar. Bunlardan soru gelir diye. Darül Aceze İkinci Abdülhamit döneminde bakıma muhtaç kimseler için kurulan kurumdur arkadaşlar. Bakın bakıma muhtaç kimseler yani acizler için kurulmuş kurumdur. Şark meselesi bin sekiz yüz on beş yılında Viyana Kongresi'nde ortaya atılan ve temeli Türkleri Avrupa'dan atmak olan fikirdir arkadaşlar. Şark biliyorsunuz doğu demek. Şarkı doğuya özgü müzik demek arkadaşlar. Şark köşesi falan biliyorsunuz doğu demek. Dolayısıyla e, Avrupa'nın doğusunda kim var? Osmanlı var. İşte Osmanlı'yı Türkleri Avrupa'dan atmak için arkadaşlar e, bir fikir oluşmuştur Viyana Kongresi'nde. Vakayı Hayriye, hayırlı olay anlamına gelen bir kelimedir arkadaşlar. İkinci Mahmud'un bin sekiz yüz yirmi altı yılında Yeniçeri Ocağı'nı kapatmasıdır. Niye hayırlı olay denmiş? Çünkü Yeniçeriler ne yapıyordu? Islahatların hep önüne geçiyordu arkadaşlar. Islahat yapan padişahları darbe yoluyla indiriyordu. Onların kaldırılmasına Vakayı Hayriye denmiştir arkadaşlar. Panslavizm, Rusya'nın Slav kavimleri üzerinde menfaatleri için uyguladığı milliyetçi politikadır arkadaşlar. Özellikle Balkanlarda arkadaşlar ne yapmıştır? Bu politikayı uygulamıştır. Balkanlar üzerinden e, sıcak denizlere e, ulaşma hedefini gerçekleştirmek için. Kanun-u Esasi bin sekiz yüz yetmiş altı yılında yürürlüğe giren ilk Türk anayasasıdır arkadaşlar. Anayasa bakın. Esas, ana demek, kanun, yasa demek. Ana yasanın, bugünkü anayasa kelimesinin eski adı Kanun-u Esasi'dir. Evet, sorularım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum.